Biz yayına başladığımız sırada Instagram hala kapalıydı. Ulaştırma Bakanı istenen sonucu alamadık, görüşmeler sürüyor diye söyledi. Bu erişim engeli kalkar mı yoksa Instagram kalıcı olarak kapalı kalır mı?
Ya kalıcı olarak kapalı kalmaz. Bir yerden sonra bu iş uzlaşılır. Çünkü işin ekonomik boyutu da var. Çok sayıda mağduru da var hadisenin. Ama mesele o değil. Bak şuradan bakalım. iki bin iki yılında AK Parti iktidara gelirken ne dedi? üç Y ile mücadele dedi. Yani yoksullukla, yolsuzlukla, yasaklarla. iki bin on sekiz yılı seçim kampanyasına geldik. Sayın Erdoğan miting meydanlarından gene üç Y ile mücadele defterini çıkarttı, açtı.
Milletimize şu sözümüz vardı. Üç Y ile mücadele sözü vermiştik. Bunlar yasaklar, yoksulluk ve yolsuzluktu. Yeni dönemde de bu mücadelemizi kararlılıkla sürdüreceğiz.
Aradan tekrar gene bir altı sene geçti. Bugün geldiğimiz yere bakacak olursan Türkiye yolsuzlukta Mısır'ın, Zambiya'nın, Gambiya'nın gerisinde. yüz seksen ülkenin içerisinde yüz on beşinci sırada. Sefalet endeksine baktığın zaman Türkiye yoksullukta en yüksek yoksulluk çeken on ülke arasında Arjantin'le, Suriye'yle, Lübnan'la, Sudan'la beraber ilk beşin içerisinde yer alıyor. Küresel demokrasi endeksine baktığın zaman baskıcı ülkeler arasında görürüz kardeşim ya. Hoş gerçi iktidara bakarsan biz ileri demokrasiye geçtik. İleri demokrasilerde böyle oluyor demek ki. Instagram'ı kapatıyorsun. Anayasa Mahkemesi'nin verdiği karar Twitter'dan kaldırılıyor. Birdenbire sabahleyin bir şeyler oluyor aynı anda. Anayasa Mahkemesi'nin kararlarına erişmek kabil olmuyor. Devletin bir memuru Anayasa Mahkemesi kararının yok hükmünde olduğunu söylüyor. Türkiye bu yasaklara, bu yolsuzluğa, bu yoksulluğun cenderesine daha fazla mahkum edilemez.